Ha? Oralda, Ayşe oralda. Ha? Bak muhabbet iyi burada bak ha oralda.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Allah'ım okumuş olduğumuz duaları sen kabul eyle ya Rabbim.
27 Mart 2022 Dünya Tiyatro Günü bildirisini sizlere okumak istiyorum. Sevgili dostlar, tüm dünyanın pür dikkat haberleri takip ettiği bu günlerde yaratıcılar olarak hepimizi izninizle kendi epik zaman, epik değişim, epik farkındalık, epik düşünce, epik bakış alanımıza ve perspektifimize davet etmek istiyorum. Efendim tüm sanatçılarımız ve sanatseverlerimizin 27 Mart Dünya Tiyatro Günü'nü kutlarız. İyi seyirler diliyorum.
Ha?
Neyse lan?
Ne bileyim yüzlerce ay var. Her birinde marifeti ayrı.
Ne?
İsterim
Oğlum bak senin dişlerinden yemin ediyorum tesbih yaparım Şaban.
Sirayım adımı yarımı fistanına Şimdi başlayalım
Deli deli.
Oğlum.
Ayının yavrusunu yakaladık aldım götürdüm öyle. Emin abiyle dizine yatırdı.
Ha.
Başladı biberondan ayı besleme.
Bak.
Ya ben bir kakal açacağım.
Ne?
Şehirden aldım gelmeden önce bir tane.
Ne aldı?
Kakala kakala.
Bu ne lan?
He. Allah. Şimdi ben av kamyonu motoru önde miydi?
Tamam.